A F K tespiti tartışmalara sebep oluyor. Videoya geçmeden önce bana destek olmak isterseniz yorum yapabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Geçtiğimiz günlerde yeni yama ile birlikte gelen A F K düzeltmeleri rekabetçi bütünlüğünün zarar görmemesi için Riot tarafından alınan bir tür önlemdi. Hal böyle olunca artık takımlarda olası bir A F K bulunması durumunda oyunculara çok hızlı bir şekilde uyarı gidiyor ve hareketsiz kalmaya devam ederlerse de bağlantılarının kopacağı bildiriliyordu. Fakat bu pek de Riot'un istediği gibi bir sonuç vermemiş gibi. Geçtiğimiz günlerde Reddit üzerinde açılan ve çokça kullanıcının da ilgisini çeken bu problem şöyle gündeme geldi. Teemo oynadığım bir oyunun başlangıcında çalıya girdim ve minyonlar gelene kadar görünmez kalmaya çalıştım. Bu zaman zarfında direkt olarak uyarıldım ki bu normalden çok daha hızlı gelen bir uyarıydı. İsterseniz siz de oyuna girin ve test edin. Oyunlar bundan dolayı çok hızlı bir şekilde yeniden kurulabilir oluyor diyerek yaşadığı problemi de anlatmış oldu. Sadece normal oyunlarda değil, aynı zamanda antrenman modunda bile bu durumu yaşadığını belirten bir kullanıcı da bunun ne kadar sinir bozucu olduğunu belirtti. Bütün bunların üzerine Riot Brown da bunu araştırıyoruz. Bu problemin antrenman modunda daha sorunlu olduğuna hemfikiriz diyerek konuya noktayı koymuş oldu. Yine de bu sorunun çokça fazla oyuncuda ortaya çıktığı ve çalıda gizlenmek için beklenildiği sürede bile A F K uyarısının ekranda çıkması olası bir anlık savaşta oyunculara sorun çıkarıyor gibi gözüküyor. Riot bunu düzeltmeye çalışsa bile şimdilik bu sorunun devam ettiğini belirtmekte fayda var. Peki siz neler düşünüyorsunuz ve hiç başınıza böyle bir olay geldi mi? Yorumlarda buluşalım.